Bundan sonra seni ağamla sana artık saygı daha bitti. Sen de saygıdan.
Geçti kışlar geldi bahar, yine yeşerdi mor dağlar. Kar altında yatan bağlar, hepsi çiçek açtı gel gel, hepsi çiçek açtı gel gel.
Çok teşekkür ediyoruz. Seneye daha kapsamlı, daha güzel bir
Kışın e, bu göl e, donmakta takdir edersiniz. Yaklaşık altı metre alta doğru donmakta. Nisan-Mayıs ayı gibi e, buzlar çözüldüğü zaman, çözüldüğü vakit e, buzların birbirine çarpması ve geri tepmesinden dolayı at kişnemesine benzeyen bir ses ürettikleri, ses dalgası ürettiklerinden dolayı, bir sıkışmadan dolayı çıkan bu sesten dolayı yöre halkı buraya Aygır Gölü ismi verdi. Tabi yıllar yıllar önce bu şekilde bize kadar geldi, günümüze kadar geldi. Bununla ilgili birçok rivayet var ama benim bildiğim rivayet bu. Çok güçlü bir rivayet. Ee, bu şekilde.
Yine Rusların at, atlarını mı burada?
Yani, tabii tabii e, Rus döneminde takdir ederseniz Kars bir başkent, Rusya'nın bir cumhuriyet başkentiydi. Ee, o zamanlar Ruslar süvarileriyle, atlarıyla buraya gel ve çokça, orduca ge- gelip buradan e, su içirme e, marifetiyle tekraren gelip gittiklerinden dolayı e, o aygırların çokluğundan dolayı aygır, aygır ismini aldığı bir rivayeti de var.
Bu sene beşinci Agop Festivali yapılıyor. Aygır Gölü Kıyısı Festivali olarak e, dördü yapılmış. Bu sene beşincisi yapılıyor. E, aslında şenlikten festivale geçiş diyelim biz. E, festivalin ya, festivale dön, dönüştürülmesinin sebebi turizm. Yani bölgedeki e, tek gelir kaynağı hayvancılık ve tarım, e, sınırlı bir gelir elde eden e, yöre halkına turizm gelirleri kapısını açmak e, amacıyla bu festival yapılıyor. Gölün tanıtılması, e, göl tanıtıldıktan sonra da e, burada bazı düzenlemelerin yapılmak, yapılmasından sonra e, gelecek yıl daha kapsamlı bir festival yapılacak. Çevre insanına ve e, yöre halkına turizmden gelir elde edilebileceğini göstermek, onların bu anlamda gelir elde etmelerinin e, kapısını açmak için bu festival yapılıyor. Ayrıca e, gurbette yaşayan e, susuzluların, çevre köylülerin e, buluşması için bir vesile, bir bahane. E, bu bahaneyle Kars'a gelen insanlar hem eş dost akraba ziyaretini gerçekleştirmiş olacak, hem de festival nedeniyle dostluğu, kardeşliği, birlikteliği güçlendirmiş olacak. Festivalin yapılma amacı, tek amacı bu.
Aygır Gölü'nün yani sadece su değil, Ardahan, Göle, yani Ardahan ilçesi, ilimiz Kars, yani bunların hepsini yani balık ihtiyacını giderebiliyoruz. Sonuçta bir hizmet veriyoruz. Yani çok da kaliteli bir balığı çıkıyor. Zaten suyun berraklığından da görebiliyorsunuz. Bu den yani hizmetimizde hiçbir sıkıntı yok yani.
Kaç çeşit balık yiyor?
Altı çeşit balık var. Altı çeşit balık var. Kerevit dediğimiz şeyle ıstakoz. Onunla beraber altı çeşit balık var.
Kayak turları da yapıyor musunuz?
Efendim?
Kayak turları.
Yok hayır, ben o ya o riski almak istemiyorum. Yaparız normalde ama kay, e, kayık mı kayak mı? Kayık.
Kayık.
Kayık ha, kayık turu yapıyoruz evet.
Geliyor mu yani insanlar piknik, piknik için bu alana?
Tabii tabii tabii. Tabii tabii. Buraya hemen hemen Kars'ta diyelim yüz bin nüfus varsa yüz binin diyelim otuz bini geliyordur. Ama bunu bir güne sıkıştıramayız tabii. Bir ay içinde diyelim. Öyle ama tanı, yani amacımız daha bir güzel bir şekilde tanıtmak. Artı tanıtıyoruz da ve gelen giden herkes de memnun.
Burada tabii insanların bir araya gelerek birbirleriyle kaynaşması bizim için de çok önemli. E, ilçenin de geleceği için çok önemli bir e, unsur. Buna bizim belediye olarak büyük katkıda e, bulunacağımızı e, zaten projelerimiz ortaya koyuyor. E, tabii bunun ilerisinde daha çeşitli, kapsamlı, e, dışarıdan katılımlı, e, daha da iyi olacağını düşünüyoruz biz. Evet. Biz kışın da buranın farklı bir güzelliğe kavuşacağına inanıyoruz. Çünkü burada yapacağımız eğer restoran e, tam anlamıyla oturursa kışın da burada balığın devam edeceği, buradaki güzelliğin e, olacağı ortada. Çünkü bizim e, bulunduğumuz nokta hem yüksek olarak hem de rakımsal en e, tepe zirve olarak önemli. Buzun üzeri tamamen şey, gölün üzeri tamamen buz tutuyor. Burada çeşitli noktalarda kış sporlarını, yani mesela bu burada e, üzerinde buzun üzerinde top oynanabileceğini biz hesabını yapıyoruz. Öyle bir projemiz var, öyle bir düşüncemiz var. Farklı nasıl bir spor yapılabilir, nasıl bir düşünce olabilir, onu da ortaya işte zaman zaman ilerideki zamanlarda ortaya